Çekebiliyorsan orada tanıt.
Cümleten selamünaleyküm abiler. Bugün hazır sökük ve yavrularımızla devam edeceğiz. Sahiplendireceğiz. Sahiplendirme sebebimiz de bakın şu limon sarı yavrumuz atmacadan kurtuldu. Ağzında kanıyla beraber geldi bak. Hani inanmayana da ağzını açıp gösterebilirim. Sıkıntı yok. Baba şimdi sen bir tanıt. İlk önce o sarıdan bir başla.
Bak oğlum, çekil bir kenara. Çekil bir kenara.
Bakın bir gün
Ali'cim sarı bu.
uçan sarı bu. Bir gün 3 kere yenteldi. Vallahi en sonuncu da bu vurdu.
Ali bugün 45 tane atladı kötü kötü.
Dur baba şöyle kamera nasıl iyi çekiyor ben bakayım. Tamam.
Kötü kötü 45 tane atladı oğlum. 3 saat 15 dakika havada kaldı. Atmaca 3 kere 1 saatle ikinci saatin arasında kovaladı. Biraz evvel de işte Neşetçim de yukarıda bizzat gördünüz. Alıyordu. Allah'tan birinin alası geldi. Atmaca o alaya dönünce bizim bu yırttı. Götünün bokunu görüyorsunuz. Yani
Abiler uçuracaksınız gözüne kaşına.
45 tane atladı.
Şöyle salacağımız bir şey olsa.
Kötü kötü diyorum ben. Bak kötü kötü 45 tane atladı. İlerisi var bu kuşun. Yani ilerisi var. Metrajını da uzatacak. Taklasını da çoğaltacak. Uçumunu azaltıp sefer sayılarını da 30-35'e düşürecek. Ha, sarımız bu. Güzel de hanımefendi bir dişi.
Tamam şöyle bir sal baba. Yere. Yere bir sal.
Şöyle salalım.
Bakın abi. Herhangi bir hastalığı, bir problemi, yarığı, yırtığı yok.
Bak ondan sonra gelelim onun erkek kardeşine.
Uçuracaksınız. Baba hiç şurada. Heh.
Bak bunun kanatları ojeli. Bu da onun erkeği. Bu da yeni teke aldım. Daha altı yok. Boş iniyor. 3 takla 4 takla. Bu da başladı. Sabahleyin bir 15 tane falan bu da atladı.
Gördüğünüz gibi abiler.
Ha. Ondan sonra Ali'cim bak.
Abiler şöyle bir şey söyleyeyim. Hani kardeş gelip izleyelim diyen varsa parasını versin, havaya saralım. Atmaca alır almaz. O da sizin şansınıza ama yani para bir yana kuş bir yana.
Ali'cim bak. Bak.
Demek istediğimi anlayın.
Bu kuşlar bak gör.
Dur tüyünü bir çekelim.
Bak tüy de bak oğlum. Kuşlarımız tüy de bak, görüyor musun bak. Bak Arafekini bak takladan bak şu kanadını kanatmış bak, görüyor musun?
Bakın ta boruları
Evet.
Tamam dur abi. Sen konuş abi.
Bak şu tüyden bak taze kanadını kanatmış.
Bakın kanat açmak değil abi.
Yani kanat açma falan değil bak bak.
Baba biraz şöyle. Heh. Kanat açma değil. Boruları patlatıyor.
Bol taklalı uzun metrajlı bir erkek yavru.
Filizleri. Yine ayağında adım soyadım vardır abiler.
Ha, bu da beyazlardan çıkma.
Evet baba.
Aynı bak bunun yumurta kardeşi. Bak bu da havayı başta tüyden sertleşmiyor bak. Havayı başta. Kuyruklarını falan bak kendisi attı.
Kuyruklara bakın.
Bu da havayı başta bak beyazlardan çıkma olduğunda bak arkadaşlar buradan ayıksınlar.
Bakın iyi de tüy de.
Bu kuşlar beyazlardan çıkma. Patikleri falan kimsenin kuşuna girmez.
Abiler şöyle tüylere bakın.
Ha yani ayağında beyaz olunca hani şunun kuşu.
Meşhurlardan değil yani. Öyle söyleyeyim.
Bak şöyle bak paçalarını falan. Bak.
Tamam babam.
Bak bu da o.
Şimdi.
Bak oğlum karşıdaki beyaz normalde tekeydi.
Tamam.
Tüyden dolayı uçurmuyorum. Atmacadan tüyden dolayı uçurmuyorum. Ufak ufak atlıyor. Bak şu boz bir haftaya seyredilir.
Şu bak soldaki sarı yavru taklayı döndü.
Öndeki sarı yavru yani.
He. Bak şu akbaş bak şu akbaş sarı yavru geçen sene uçurduğumuz Gökkırganat'ın öpöz kardeşi.
İyi de tüyde bakın. Ha bu yavru.
Kalem sarı akbaş kardeşi vardı. Çok bol taklalıydı. Burada yere vurdu. Bu da taklayı yeni döndü. Kardeşi de iyi başladıydı. Bol taklalıydı. Yere vurdu. Kanadı kırıldı dükkanda.
Yanar döner.
Akşam ondaki. Yanar dönerdi. Erkek yavru kızdı. 1-1-2-2 atlıyor. Bir takla iki takla.
Tamam.
Oğlum bak bunlar ağırdan başlar. Bunlar yüklenecek. Tüyden yüklenecek. Ondan sonra
Bak tüylerine bir bakın abi. Şöyle bir tüylerini bir çekeyim.
bak bir tane yeşil boncuklu beyaz olacak.
Kuşlar.
O sarı akbaşın ablası bak o da dönmedi daha taklayı bak.
Aa.
Bunlar 8 ayda başlıyorum.
Tamam.
Bak o sarı akbaş bunlar 8 ayda baş.
Gökkırganat gibi o.
He. Geç başlıyorlar.
Gökkırganat da 7 ayda 8 aydan sonra döktü.
Yavrular tüyde bak. Kapat oğlum.
Ekeliğinde uçtu.
Kapat. Bak. Bak normalde bak uçacak kuşum var burada.
Yemlikleri de koy baba.
Yanar döner akkuyruk uçacak. Arap uçacak. Ama bak atmacanın pokuna yemlik koyuyoruz.
Abiler bakın bizim uçurduğumuz yer böyle. Ben yine söylüyorum. Kuşu havaya bırakıp uçur görelim diyen abim varsa ilk önce parayı verecek.
Bak oğlum. Bak oğlum.
Ondan sonra kuşu salacağız.
Gel. Bak oğlum. Bak. Şu karşıdaki beyaz dişi bak 3 takla 4 takla yeni yeni atlıyordu. Kanat bekliyor. Bak şu aşağıdaki gökerkek.
Çok tüyde haberiniz olsun.
He. 7 takla 8 takla atlıyordu. 20 taneye yakın atlıyordu. 3. feke kadar uçurdum kaldı bak. O gök.
Dumanlı dişi.
He? O bu kümeste değil.
Dumanlı dişi nerede? Onu da göster bir.
O bu kümeste değil. Bak öbür kümesten göstereceğim sana şimdi gel.
Buralar hep uçum kümesi abi.
Bak kapıyı tut oğlum.
Tamam.
Bak Ali'cim şu dumanlı dişi. Bak bu dumanlı dişi. İsteyeni gelsin altında beklerim diyene uçururum. Bak ayağında gene yüzüğümüz var. Kızıl bir dumanlı. Bu da göklerden. Bizim sarılarımızın evvelcesinde kızıllık vardı.
Yani.
Kızıllık oradan geliyor, tamam mı?
Limon sarı kızıllar çıkıyordu.
Ha.
Gök kırganatlar, kızıllar.
Şimdi kuşun taklası, metrajı gayet güzel. 10 numara, dört dörtlük bir kuş. Ha ben kuş için yalan konuşmam.
Gelen izlesin.
Hedefin yerini değiştirdiğim için bazı bak
Şuradaydı bizim hedef. Buradaki kömürlüğü aldık. Buraya uçuruyoruz artık.
hedefin yerini değiştirdiğim için caminin arkasında burayı çok döverse caminin arkasındaki okula konuyor. Ertesi gün sabah geliyor.
Tamam.
Ha inmiyor buraya yani. İnmiyor derken cırtlığından değil, oyundan inmiyor buraya. Bir de yeri değişti, sıkıntı yapıyor. Bir tane de Arap yavru büyüttü. Uçacak bu.
Tamam.
Altında da bak şöyle bak Arap kuyruk erkekli yumurtaları var.
Başka?
Ondan sonra Ali'cim bak daha dükkandakileri de çekersin. Dükkanda daha bir dünya hazır kuş var oğlum. Oğlum bu kalem sarı iyi atlıyordu. Gördüğün gibi bak 4 feke geldi. Kızdı. Şu an dolduruyor. 3 feke bir Heh.
Şu tüyünü bir göster baba. Dur bir dakika. Şu tüyünü bir abiler hani kuş uçuruyoruz ama bakın.
Heh. Oğlum herkesin kuşu tüyde. Seyreden izler. 4 fekte şu 3. feke kadar uçururum.
Tamam sal babam.
Heh. Ondan sonra bak Ali'cim. Bekle.
Şu boyasız dişi Ali. Bak bu kanadını dizdi. Hazır dişi bak. Bak bu kanadını dizdi bak. Bu hazır dişi. Daha hiç havaya vermedim.
Baş kanatları biraz kısa.
Ha bak daha hiç havaya vermedim.
İyi de tüy de.
Kuyruk bak, kuyruk tüyünde bak.
Bak şu ince tüyünü de göstereyim de bu abilere.
Heh. Bak bu dişi, bunu daha hiç havaya vermedim. Bu da uçacak.
Tamam.
Atmacamız pislik yapmazsa bu da uçacak. Yani başına bir iş gelmese.
Atmacaya baba gerek yok ya.
Bak ondan sonra bugün sen yemlettin kuşları.
Atmaca alıyor.
Ben daha kuş uçuracaktım.
Önemli değil.
Bak şu beyazı 3 gündür nefeslendiriyorum. Bak bu da tüyünü yeni diziyor. Bu da kanadı geldi.
Kanatları kan filan değil abi. Biz boyuyoruz atmaca vurmasın diye ama kâr etmiyor.
Ha. Bak bu da kuyruk tüyünde hazır bir dişi. 15 tane falan bu da atlıyor. 3 gündür 4 gündür nefeslendiriyorum. İlk gün bir takla. Ondan sonraki gün dün uçurdum. Dün 7 taklaya kadar yapıyordu oğlum.
Abiler hepsi yani ayağında numaram, muramam her şeyim vardır.
He. Bak alan uçursun oğlum bak. Şöyle bak yüzüğümüz var.
Alan uçursun, biz hani damızlık edin altından çalışın öyle uçurun demiyoruz.
Ha.
Uçurun.
Alan uçursun. Bak ondan sonra yukarıda gök kızıl dişi var da gök kızıl dişinin yavrusu var. Gök kızıl dişi bak o dişiyi de şöyle söyleyeyim.
Tamam. Dur. Oranın yemliği bu mu?
He.
Tamam, bunu da al. Bunu da koy. Gerek yok.
Ali uçurma diyorsun sen, ben de uçurmayacağım oğlum.
Tamam. Şimdi abi bakın buradaki, bakın şöyle bir daha çekeyim. Eğer ki buradan kardeşim uçur diyen abim varsa hani gelelim izleyelim. Bak kötü kötü yapanlar var. Kötü kötü dedim hani kuş daha yeni yeni kendini buluyor. Eğer ki hani atmaca alırsa da şansımıza diyen abim varsa parasını koyacak. Ondan sonra kuşu alacak. Ondan sonra havaya bıraktıracak bize. Onu söyleyeyim.
Uçurduğun kuşu herkes kapısında uçursun.
Şimdi ha verdiğimiz kuşların da zaten beni bilen bilir. Daha bu kuşlar hiç yüzümüzü karartmadı. Alan abim alacak, uçuracak, seyredecek. Abiler lütfen ya şunların kuş, bunların kuş alakası yok. Hepsinde adım soyadım vardır. Bir kısmı da dükkanda. Ekeliğine uçuracağımız aynısı.
Dükkandakileri de çeker.
Akşam da onları da çekeceğim. Yine söylüyorum abi. Lütfen öyle ölücüler, 300'cüler, 500'cüler uzak dursun. Biz hani mezatçılara satsak zaten arayan soran abilerimiz var hani versek tane tane zaten babamızın oğluna veririz. Ama biz eşimiz, dostumuz, abilerimiz, kardeşlerimiz faydalansın diyoruz. Abiler telefon numaramız zaten açıklama kısmında var. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.